Bulduğumuz, aldığımız her nefesi
Ses, ses, prova. Ses, A, ses, prova.
Valla siz yapmışsınız ama güzel de olmuş.
Gel sen burada derdi unut, orman ne güzel, ne güzel.
Sesini dinle, yüreğimde
Doğayı yemyeşil yapacağız değil mi?
Ormanlarımızda olacak taşlar.
Peki yemyeşil olunca daha güzel olacak değil mi? Evet. Daha yeşil bir Urfa için.
Aynen.
Evet. İnşallah hadi bakalım. Bir de dünyada dikili bir ağacımız olacak.
Hayvanlar için.
Hayvanlar için, kuşlar için, arılar için, her şey için.
Kasım Günü Milli Ağaçlandırma Günü olarak kutlanıyor. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde bu yıl ülke genelinde dördüncüsü gerçekleştirilen
Burada derdi unut, orman ne güzel, ne güzel. Gel sen burada derdi unut, orman ne güzel, ne güzel.
Başkanım.
Görevli arkadaşlar nasıl görevli arkadaşlar
Hadi. Kolye taktık buna. Evet, buna kolye taktık. Hayırlı uğurlu olsun. Urfa'nın ağacı olsun.
Başkanım, zeytin tutmuş bir de ağacımız.
Allah mübarek etsin. O bir tane zeytin var. Bir zeytin ağacına burada hayat verdik, su verdik, can suyu verdik ama ben bununla Urfa'ya hayat verdiğimizi düşünüyorum. Geçmişte Evliya Çelebi Şanlıurfa'dan geçerken gökyüzü görünmezdi diyor. Demek ki o gün insan çok gayret etmiş, çok çalışmış, ağaçlardan gökyüzünü göstermemiş. Bugün hepimize düşen de bu. Şanlıurfa'da eğer yağmur yoksa, Şanlıurfa'da kuraklık varsa, kuyulardaki sular daha derine gidiyorsa bu kuraklıktandır, ağaçsızlıktandır. Ağacı ekeceğiz, hayat bulacağız. Ağacı ekeceğiz, gelecek nesilleri mutlu edeceğiz. Onları garanti edeceğiz. Ağacı ekeceğiz. Onlarla Rabbimize yakın olacağız.
Teşekkür ediyoruz.
Aslında doğa bizim büyük evimiz. Tabiatta her ne varsa o bizim ailemizin bir ferdi. Kuş bizim ailemizin bir ferdi, karınca ailemizin bir ferdi, güvercin ailemizin bir ferdi. Ağaçlar bizim ailemizin, evimizin süsü. Her yıl havanın daha sıcak olduğunu görüyoruz. Yağmurun daha az olduğunu görüyoruz. İklim değişikliğinden çok daha fazla bahsedildiğini görüyoruz. İşte bu şartlar altında bugünkü yapacağımız ağaç dikme işi çok önemli. Burada Cumhurbaşkanımıza başta olmak üzere, Sayın Valimize, Orman Bölge Müdürlüğümüze ve Orman Müdürlüğümüzün bütün çalışanlarına teşekkürlerimi sunuyorum. Hedeflenenden daha fazla ağaç ekmişiz. Bu önemli. Efendim, eskiden bizim evlerimiz hayatlıydı. O hayatlı evlerimizin içerisinde ağaçlar vardı. Sokakları gezdiğiniz zaman Şanlıurfa sanki ağaçlı değilmiş gibi görünürdü. Ama bir tepeden baktığınızda ağaçlar içerisinde görürdük. Yine evlerimizde güvercinler vardı, kuşlar vardı. O kadar kıymetleri bilinirdi ki Bizim çocukluğumuzda bir kuşun yanına yaklaştığımızda o kuş uçmazdı, kaçmazdı, insandan korkmazdı. Çünkü onun zarar vermeyeceğini bilirdi. Ama şu gün bu şartlara baktığımız zaman çok üzüleceğimiz şeyler var. Mesela bunlardan biri. Efendim, anız yakma. Sen yaktığın zaman kimi yakıyorsun? İnsana hizmet eden her varlığı içinde yakıyorsun onu. Bu doğru değil. Bir ağaç diktiğimiz zaman o ağaç kıyamete kadar insanlığa hizmet edecek. İşte biz değişeceğiz, iklim değişecek. Biz değişeceğiz, ağaçlar ekilecek, çocuklarımız mutlu olacak. Valimizin öncülüğünde bu yeşil ağaçları ekeceğiz. Urfa'ya değer katacağız, geleceğimize nefes katacağız.
Urfa'nın nüfusu yaklaşık 3 milyon. Yani her Urfalı, her Urfalıya, her Urfalı bir fidan dikse 3 milyon eder. Ama onu artırdık. Ne yaptık müdür bey? Her yıl 5 milyon fidanı toprakta buluşturacağız ve onu koruyacağız, kollayacağız. Gelecek nesillere bırakacağız. Milli Ağaçlandırma Günümüze Urfa'dan da güzel bir katkı sağlayacağız. Özellikle çocuklarımız da büyükler bir araya gelip el ele verip Urfa'mızın 3 milyon yakın bu şehrin nüfusunun da hepsine bu anlayışı inşallah sirayet etmiş olacağız.